Hediyelerin sahipleri. Şimdi bu dirliği yeniden yakalamanın vaktidir. İlkin şimşek gibi, sonra rüzgar, kuş gibi, koşucular gibi. Neredeyse beklediğin gar kaçıp gidecek, yorgunlukta sürüklenen bir uykuyla. O adam tanrısını bir tarlayla takas etmese, o tarla senin ve benim gözlerimle sürülmese, yeniden ve yeniden inanmak nasıl ve kime? Neredeyse o bisiklet tramvayın altından kaçamayacak ve tramvay terli, içinde boz yolcular. Seni neye inandırmak gerekecek? Otelin tunç yüksek duvarlarına mı? Üstünde yeniden şehirler kurduğum koltuğa mı? Kapı aralığından uzun bakışlar, dönüp yeniden ve bir daha yeniden, ilkin şimşek gibi, sonra rüzgar, kuş gibi, koşucular gibi, sonun o elzem kibriyle. O koltukta senin kaleni açmaza bırakmıştım. Oysa her kırılıp dökülene benim de diyeceklerim var. Kalen imkansızın ayrılmaz iki yakasında, anonslar, kahve telveleri, Arnavut kaldırımın üstüne dökülen portakal, önünden göğe sarkarak geçtiğim ve hep geçmek istediğim banka, martılar, kargalar, serçeler ve kumru, bana ve ada vapurunun çalkantısına doğru uzanan dakikalar, ilkin şimşek gibi, sonra rüzgar, kuş gibi, koşucular gibi. Her şey büyük bir kırmızının içinde kayboldu. Terli, tozlu, alaçık. Yanlış bir kapıyı çalan herkes, yanılan ve bundan mutlu olan herkes, ayak uçlarıyla çizgilerden sıyrılan herkes, döner kapılardan korkan herkes, her şeyi ölçüsüz kılan o herkes, hiçbir armağanla teskin olmayan herkes. İnsan sadece daha büyük hayal kırıklıklarına koşar ve zaman buna memnun bir medyundur, öksürükle başlar. Çocuklar terler, onların alınları ve hatta parmak uçları, valizler yalnızdır, yollar vakur. Her şeyin değişeceğini umarak bekler hediyelerin sahipleri. Hiçbir tene değmeyen ilaçları geri ver, ilaçları geri. Yüzünü eyvandaki vişne ağacına döndüğünde oranın başka bir tarihi özelliği kalmadı. Ne gururla alınan fethin nefesi, ne eteklerini sürüyerek yürüyen Azize İren ya da koca dilli Carlos'un söyledikleri. Başını öne eğdiğinde dünya sağır ve her defasında bana söylemeden yaptıran İslam'dır, sana söylenerek yaptırılamayan İslam'dır.
Birinin imleci olmaktan kaçmıştım. Eve dönmek mümkün olabilecek mi derken, gök fafuri, yer donuk, yolda isnat ve iftira, durulursa anlaşılır yolun artık dönülmez olduğu. Her şey yalgun bir kırmızının üstünde yeniden var oldu. Terli, suskun, asude. Duran ve kendinde durulan herkes, solan ve terbiyeyle soluklanan herkes, her gün 14 kere kutlu bir başlangıcı selamlayan herkes, nasıl olsa övgüler bitecek ve soğuk ışıklar kalacak. Yine o herkes. Biliyorum her şey biter. İlkin şimşek gibi, sonra rüzgar, kuş gibi, koşucular gibi.